Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol, kısaca PES oynayacağız. Bir tane maç yapacağız. Ondan sonra da bir tane kutu açacağız. Kadroma da bakın ama ben bayağıdır oynamıyorum bu. Bir aydır falan bayağı oynuyorum. Arkadaşım ya işte ortaokulda daha yeni başladığım için yeni arkadaş var işte, adı Yiğit. Ona da bir tane rövaşat atmışım o YouTube kanalında Shorts'ta. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Kadromuz çok güzel değil, çok da kötü değil. Şöyle size göstereyim. Böyle. Courtois, Di Marco, Archie Brown. Galatasaraylıyım ama Archie Brown güzel oynuyor. Hakimi, bu adamın adını bilmiyorum. Tervort işte. Hakimi, Rafinha, Olise, Doku. Bunun adını da tam bilmiyorum. El Habib Dufi, Kenan Yıldız. Yedekler böyle. Yunus, Rodri, Sane, Omar Marmoush, Icardi, Messi. Milan'ın adını bilmiyorum. Alex X bir şeymiş. Abraham, Kostic, Neymar, Osimhen, Salah. Burada da Torreira var. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi 60 tane futbol paramız var. Ay dur, bu değil. Bu. Bu değil ya. Şu muydu? Tamam bu. Tabii ki de Galatasaray. Biri plak görmedi per masala gerisini bana sorayım bile. Çektirip bulamadı bile. Vay haline push. Tam kadromuz böyle. Nerede o yarram? Eren Elmalı siktir git yarram. Sen git hapis şey yap. Nedir ismi? Onun ismi neydi ya? Bayis Bayis. Eren Elmalı burada mı? Eren Elmalı burada mı? Peki. Eren kaldırılmış lan oyundan. Ha burada. Onu da almayacağız tabii ki de. Bir de bir masal gerisine bana sarayım ben bile. Bir saniye arkadaşlar, şu pencereyi kapatayım. Güneş var. Tableti getireyim de adam çıkarsa hemen kabul etme. Tamam. Biri bile görmedi, biri masalı gerisini bana salarım bile. Direkt bulamadı bile, vay haline push. Deplasman deplasman.
Yaşayamadıklarımız. Tamam, kadromuz güzel. Ya bu maç var ya, Ahmet Kutucu gol atacak. Çok eminim ben. Ben arkadaşlarım diyorum. Ben futbolcular içerisinde atılırım. Bizim kalecimiz kim? Bizim de hocam. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 35 abone olduk. 50 aboneye gerçekten bir yayın mayın açacak. PUBG Mobile böyle VS yayınları açalım da. Player 9 kanalında da abone olmayı unutmayın. O arkadaşım. Onun da güzel videoları var. Benden daha güzel hatta. Çünkü ben bir haftada bir falan onunu. Adamın stadyumu güzelmiş. Adam işi biliyor. Biz tabii fakir olduğumuz için bizim oyuncuya lazım. Hemen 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 hemen. Bak şimdi hayatının hatasını yaptı. Of, yattırdım. Sanchez oğlum onu. Tam İsmail Jakobs var ve orta açamayacak. Adam biraz güzel. Lemina. Salah'ı. Ve birinci gol. Kolaydı. Avrupa'ya korku saldı Süper Mario Jardel. Geldik gecenin bir vakti bize ortam yap Icardi. Bu maç kazandık. Of, hapşıramadım, çok kötü ya. PUBG videoları bu hafta gelir mi bilmiyorum. Zaten yarın pazar. Bu hafta gelmeyebilir. Onanın amı. Tabi tabi. Yarra bak sikerim ya. Öyle şey mi olur, ağlıyor ya. Biri bilek görmedi peri masada gerisini ben sana kaçabilecek delik bulamadı bile, vay haline puşt. Oy. Adam bizi yatırdı.
Ben a. Oy Ahmet. Ahmedu. Ahmedu. Kutucu. Bakın arkadaşlar. Ahmet Kutucu. Ahmet Kutluyucu. Hani anladınız mı? İsmail Jakobs. İsmail Türk Kahvesi. Hani anladınız mı yani? Jakobs bir şey ya. Nedir ismi? Kahve ya. Türk kahvesi de kahve. Bu da ben. Ya bu maç win. Ay win. Ya ben nedense her maça win diyorum. Kazanacağız demiyorum da win diyorum. O adamlar öküz gibiler. Gel bakayım. Gelmeysen. Kırmızı kart nasıl alınır? Önce gidiyorsunuz. Adamı bak. Bak. Dur. Dur. Adam bizi mal etti. Aynen ben de Aras Kargo. Uğurcan çabuk. Uğurcan nereye atıyorsun? Bak kırmızı kart şöyle alınır. Böyle değil. Ya almayın yani, kötü bir şey. Of şuradaki boşluğu gördü. Singo. Ya Allah belanı versin ya. O pas nasıl geçmedi? Of aradan nasıl gördüm? Burak Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Bir plase amına koyayım. Amına koy. Na koyayım. Na koyayım. Amına koyma cebine koy. Of kornerden gol gelir mi? Ah be. Az daha az kalsın gol geliyordu. Ah. Biri bile göremedi bir masalı gerisi. Kır kır kar söyle kimmiş kral kimmiş kral. Sen yavşakların çoğu. Şifsan İtalya. Hatunun tek kolay para para. Esaslı mafya. 2 4 2. Boynumda farazi. Vetsen Abubakar. Aa! Ahmet ayağını. Ananı. Ahmet'e bak lan. Oha. Ahmet on numara olması lazım. Hadi lan korner gol.
Biri bile göremedim benim masalda gibisin. O o. Aa, gol sandım. Ahmet yeter. Ahmet yeter ama Ahmet. Tamam, bir iki üç kere kaçırırsın da. Bunun 7-8'i de var Ahmet. Kardeşim lütfen çabuk olar mısın? Güm. Ananı. Adam devrilmiyor. Adam devrilmiyor şaka gibi. Yat aşağı. Amına adam nasıl yere düşmüyor? Heh. Al kırmızı kart. Arkadaşlar siz benim gibi mal bir çocuk olmayın. Ben bir hata yaptım. Annemler hata yapmış beni doğururken. Ya hata yapmasınlar yani. Ben biraz salak birisi olduğum için. Bak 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 hoppala. Gol mü lan? Ananı sikim. Yarram kale nerede sen nereye vuruyorsun ya? Bir tane gol attı cıvıttı ya. Hocam. Uy. Bak. Oo! Tamam şimdi. Bu gol olursa hem shorts olarak atacağım hem de bu videoda izlemiş olacaksınız. Nasıl ya? Az vursam barajı geçmiyor. Çok vursam dışarı çıkıyor. Aa, gol. Ya sana düş amına koyacağım. Oo! Hadi ya bir kornerden gol zor mu? Ya dışarı çıktı Allah belanı ya. Oo, bu oluyordu bak. Kaleci olmasaydı keşke.
Abi gir artık ya. Bir tane short çıksın ya. Kay amına koyarım ben. Oh. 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 I am Optimus Prime. Ama benim elim kaydı. Abi bilerek yapmam ben. Anamlar tanıyor beni. Gökten izler almıyor bedenimi. Hadi kullan yarra. Sana mı sakatlandı? Aa. Sen çok akıllısın. Koş lan sana. Ben neyim böyle ben? Elimde değil. Boş. Sen kendini çok mu güzel oynuyor sanıyorsun? Yarram daha bir tane şut çekemiyor. Salah. Siktimin kefosu bağırarak diyor bana. Seni vanana rankürt onu van ara. Yarra bak, bana pas vermeden önce önüne bak diyor. Sen daha düz yolda yürüyemiyorsun. Ah le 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 ah le le. Ne alaka ya? Ahmet hadi. Ahmet. Ya orospu hakem ya. Tamam şimdi. Kaç dakika? 15 dakika. Video 16 dakikada bitecek. Sana alkış yok. Anca fingers. Hayır. Oh. Videoyu kapattım sana. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem koval. Arkadaşlar bu arada PES yalan. Oyunlara inanmayın. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben oyuna girdim. Bu nasıl bak. Oyun 6 dakika sürmesi lazım. Tamam hadi 5 dakika oyuna giriş diyelim. 11 dakika nasıl oynadık? Yalan arkadaşlar. İnanmayın yani. Bunu açak mı?
Ne açak? Açacağız bunu, açacağız. Ya attım riski, hadi. Yarrak çekti. Yarrak çekti. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Ronaldinho çıktı. Yerson, Yerson. Ne Yerson? Neyse arkadaşlar. Bu videomuza bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 bak o kadar çok öpüyorum ki anlatamam yani. Bundan sonra PUBG videosu geliyor 2-3 dakika sonra. Sizleri lok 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 öpüyorum. Şöyle bakın. Üstüme bak be. Hadi.